Bilgisiyle kısa sürede size bazı bilgiler aktarmaya çalışacağım. Şimdi hayatı doğal haliyle anlama, ifade etme ve yaşamadan uzaklaşmadan bu konuları ele almakta fayda var. Dolayısıyla çok karizmatik terminoloji kullanabiliriz ama günün sonunda insan, insan odaklı bir hayat ve bu bağlamda e-dönüşüm, teknoloji, şehir, devlet ne demek oluyor? İnsan hayata yönelik dinamik ve adaptasyonu yüksek bir varlık olarak gelişmelerdeki fırsat alanlarını bütün kitaplardan yazıldığından daha iyi anlayabilen, bütün kitaplarda anlatıldığından da farklı yaşayan bir varlık. Yani bundan 50 yıl önce bugünler hakkında yazılan hiçbir kitap doğru çıkmadı. Bugün önümüzdeki 10-50 yıl için yazılan kitapların hiçbiri doğru çıkmayacak. Oradaki bilgiler. Dolayısıyla da teorik yanıyla olayları değerlendirmekte fayda olduğu gibi yaşama ve yaşamaya dair verilerle hareket etmede insanın kendine has sağduyusu ya da beğenileri planlamalardan çok daha yüksek etki ediyor. Bu işte kültür dediğimiz boyutuyla birlikte insanoğlu yaşadığı yerin, kullandığı teknolojilerin ve işte oluşturduğu kurumların, iş yapış şeklinin bütün boyutlarını aslında tanımlıyor. Şimdi teknoloji gibi de tabii insanlığın bütün hani uygarlık tarihinde etkili olmuş çok önemli bir parametreyi konuşuyoruz aslında. Yani bugün yeşil şehrin gündeme gelmesinin sebebi şehirler eskiden yeşil değil miydi? Bundan sonra yeşili kaybetme tehlikesi var diye ürküyoruz, değil mi? Belki de şöyle bir gelecek olacak. İnsanoğlu bugüne kadar hiç görmediği kadar yeşil şehirlerde yaşayacak. Yani dolayısıyla da olaya böyle çok olumsuz yönüyle değil, biraz daha bütün opsiyonların açık olduğu yönüyle bakmak lazım. Şimdi teknoloji böyle üçlü birkaç tane şey söyleyeyim, terminoloji, oradan bağlayacağım. Şimdi teknoloji bacağını konuştuk. Hukuk bacağı var bu işin. Hukuk bacağı konuşulmadan ya da anlaşılmadan bu işi oturtmak çok güç oluyor. Üçüncü bacak da kültür. Bir diğer şeyde terminolojik olarak bakarsak, işte biz bireyiz ama bireyler kurumlar olmadan hayatlarını yaşayamıyorlar. Bireyler ve kurumlar da belli bir kamu düzeni, devlet düzeni, işte bir genel ulusal bir politika ve politika yapıcılar olmadan hayatını geçiremiyor.
Dolayısıyla da teknoloji, hukuk, kültür bir senkronizasyon halinde bu işte uyumlu hareket etmiyorsa, birey, kurum, devlet birlikte hareket etmiyorsa, bireylerin toplanıp kendi kendilerine çok gelin güvey olmaları anlamlı ve verimli sonuçlar doğurmuyor. Devletlerin kendi kendilerine çok fazla kitap yazmaları, kanun çıkarmaları anlamlı olmuyor. Kurumlarında çıkardıkları ürünler, çözümler ya da yaptıkları uygulamalar belediyede olsa işte övünmeleri çok fazla bir şey ifade etmiyor. Yani verimlilik odaklı, o işte smart denilen akıllı yapı bir türlü ortaya çıkmıyor. Akılsız varlıklar, bireyler, kurumlar ve devletler birbiriyle teknoloji konuşuyor, işte hukuk konuşuyor filan, dostlar birbirlerini alışverişte görüyorlar. Türkiye maalesef birazcık böyle bir durumda. Yani kitapta çok güzel akıllı şeyler öğrenebiliyoruz ama günlük hayatımızda uygulamada güçlük çekiyoruz. Şimdi yeşil teknolojilerin, yeşil ekonominin ya da işte akıllı şehrin, akıllı devletin, akıllı toplumun her şeyden önce bir, yani uygarlık terminolojisiyle gene bakarsak kurumsal yapılanması çok esastır. Kurumları bireyler kurar. Dolayısıyla bireylerin kültürü etrafında bu kurumlar nasıl oluşuyor? Hani kenti kentli yapıyorsa kurumu da işte o kurumun kurucuları, insanlar yapıyorlar. Bu insanların zihninde kurgu, tasarım nasıl bir şeyse o öyle oluyor. Dolayısıyla da Türkiye'de TOKİ'den başka ev bekliyor olmak ve bunu da tartışıyor olmak kültürel bu bağlamdaki şeyden bakılırsa boşuna bir şey. Yani bu böyle zaten. Yani bu gerçeklik etrafında ne yapabiliriz'e bakmamız lazım. Biz niye ikide bir işte TOKİ yapıp duruyoruz? Kimse kimseye silah dayıyor mu git şuraya TOKİ yap diye? Yani kendi kendimize yapıyoruz. Şimdi dolayısıyla da bu bağlamda teknolojinin kültür ve hukukla bağlantısı kurum, birey ve devlet arasındaki ilişkiler etrafında bir akıl çıkar ortaya. Bu altı parametrenin kesişme noktası ne kadarsa o toplumsal yapıda ya da bireyin hayatında, kurumun hayatında o kadar teknolojiden, yeşil teknolojilerden ya da akıllı teknolojilerden yararlanılabilir, fayda elde edilebilir bir durum çıkıyor ortaya. Peki Türkiye'de nedir bu, hani bu bakış açısıyla durum? Türkiye hukuksal düzenlemeler itibariyle aslında dünyanın iyi ülkelerinden birisi. Teknolojiyi algılama, uygulamada, toplumsal ya da ulusal yapıda, devlette, kurumlarda gene dünyanın iyi ülkelerinin arasındayız. Yani burada, bugün birçok Avrupa ülkesi, birçok Avrupa toplumu Türk toplumundan daha geride bazı bu dediğimiz bağlamda. Ama bizim önemli bir eksiğimiz var bence. O da kültürel eksik. Kültürel olarak Türk toplumu Bu hani akıl dediğimiz ya da o bileşen kısmındaki şeyden biraz uzak. Bunun da sosyoekonomik ve tarihsel sebepleri var. Bunu da bu şeyi Kerem Hoca'nın şeyinden hani şehirleri oturup kendilerini fırsata olumsuzluklarını fırsata çevirmelidir dedi ya. Biz de Türk toplumu olarak aslında bizim var olan özelliklerimizi, bunu eksik diye saymayalım ya da farklılıklarımızı fırsata çevirebilir miyiz diye bakarsak çevrilebilir. Bir örnekle ne demek istediğimi açıklamaya çalışayım. Türk toplumu hala göçebe şeyi taşıyor, özellikleri taşıyor. Hala yerleşik bir toplum değiliz. Çoğumuz işte 2, 3, 4, 5 kuşaktır aynı evde, aynı yerde, aynı mahallede oturmuyoruz. İşte çok değişik coğrafyalardan geliyoruz filan. Şimdi dolayısıyla kentlerimiz bile hala kent soylu yapılardan oluşmuyor. Şimdi dolayısıyla bu nomadik yanımız, bu göçebe yanımız aslında modern dünyada bence çok büyük bir ne diyelim, güç. Niye? İşte mobilite diyoruz. Mobilite tamam 7/24 artık hayat mobil oldu diyoruz. Yani hareketlilik kazandı. İnsanlar ulaşım kolaylaştı, iletişim kolaylaştı. İnsanlar artık 7/24 mekandan ve zamandan bağımsız iş yapar hale geldi. Doğru. Peki zamandan ve mekandan bağımsız sürekli hareket halinde iş yapabilme kültürüne kim sahip dünyada? Oturmuş toplumlar burada zorlanıyorlar. Oturmamış toplumlar az önce bahsettiğim eksiklerini giderirlerse, ki biz bence öyle bir toplumuz, çok farklı bir yani astronomik bir farkla ne diyelim, hani dünyada farklı bir yere konumlanabiliriz diye düşünüyorum. Dolayısıyla gelecek aslında oturmuş toplumların değil, oturmamış toplumların dünyasıdır. O yüzden diyorum bugün yazılan kitapların hiçbiri doğru çıkmayacak. Çünkü nomadik toplumlar kitap yazmıyorlar. Sadece yaşıyorlar ve hareket ediyorlar. Ve genelde de konuşuyorlar. Yani literatüre girmiyor onların görüşleri. Dolayısıyla tarihte de biliyorsunuz birçok şeyi, hani dönüşümü aslında beklenmedik toplum yapıları yaptılar. Niye? Onlar hesaba katılmadı çünkü. Dolayısıyla da bugün Afrika hiç hesaba katılmıyor dünyada. Ama 30 yıl sonra belki de dünyanın ve insanlığın bütün olaylarını daha çok Afrikalılar belirleyecek. Niye? Çünkü yepyeni bir zihinle katılacaklar oyuna. Şimdi dolayısıyla hani bir örnek olsun diye bizim göçebe yanımızı eleştiriyoruz. Şehirleşmede, işte devletle ilişkilerde, hukukta. Kültürel olarak hakikaten kurulmuş şu anda bize verilmiş düzen içinde sorunsal gibi duruyor. Ama geleceğe bakarsak, gelecek için çok büyük bir fırsat olabilir bu. Mobiliteyi sağlamak için. Türkiye Hukuksal anlamda iyi ülkelerden biri dedim. Ne demek istiyorum? Gene orada bir iki örnek vereyim. Türkiye şu anda sahip olduğu elektronik imza mevzuatıyla Avrupa'nın en iyi ülkelerinden birisi. Kayıtlı posta mevzuatıyla Avrupa'nın en iyi iki ülkesinden birisi. İşte elektronik fatura, elektronik defter, yani şu anda ülkemizde yasal düzenlemesi yapılmış ne kadar e-dönüşüm hizmeti varsa bunlar uluslararası standartlara uyumluluk itibariyle, uluslararası bilimsel mühendislik şeyleriyle, ne diyelim, bilgileri ve know-how ile uyumluluk itibariyle hiçbir şey taşımayan, eksiklik taşımayan düzenlemeler. Uygulamalara bakıyoruz. Dünyanın belli ülkelerine göre birazcık az, düşük olsa da birçok ülkesine göre çok iyi. 1,5 milyonu aştı elektronik imza sayısı Türkiye'de. Kayıtlı posta bir yıl daha olmadı başlayalı, 100 bini aştı. Elektronik fatura kullanıcısı 20 bini işte aştı filan. Kağıt ihalesini bana bıraktı arkadaşlar. Yüksel Bey açıklayacak, Yüksel Bey açıklayacak dediler. Kimse şu ana kadar kağıt şeyle ilgili verileri o yüzden belki konuşmadı. Bir iki kağıt bir şeyi vereyim. Türkiye'de yıllık 6 milyar civarında fatura dönüyor. 6 milyar adet fatura kesiliyor. Mevzuatımıza göre fatura, bilenler bilir, iki nüsha kesilmek zorunda. Biri faturayı kesen, biri de alan tasarruflanacak. Yani 12 milyar adet kağıt fatura var Türk ekonomisinde. 12 milyar adet faturanın elektronik faturaya dönüştürülmesi itibariyle elde edilecek tasarrufu 5 yaşındaki çocuk hesaplayabilir. Yani elektronik faturaya geçmek şu demek oluyor. Artık fatura basılmayacak, zarflanmayacak, postalanmayacak, postada geçen zaman kaybedilmeyecek, anında saniye içinde karşı tarafa iletilebilecek ve bütün bu maliyetlerde hesaplandığında %90'ın üzerinde tasarruf sağlanacak. Bir faturanın bir yerden bir yere sadece hareketi şu anda kargo kurye kullananlar bilir, birkaç liradan aşağıya değil. Baskısı, şusu, busu, işte atık deniyor. Atığı toplamak güzel, toparlamak çok güzel. Atıklardan bazılarını tamamen niye hayattan çıkarmıyoruz? Örneğin printer niye hayattan çıkmıyor? İşte tam dönüşürsen çıkar, tam dönüşmezsen çıkmaz. İşte tam dönüşene kadar da mecburen o atığı yönetmen lazım. Ama esas konu atık yönetimi değil. O atığı oluşturan kültür, hayat. Oluşturma o atığı. Eskiden hani biz köylü çocuğuyuz biliyoruz. Köyde bizim hiç atığımız olmazdı yani. Biz okudukça, eğitim aldıkça, iş yapmaya başladıkça tırnak içinde pis insana dönüştük.
Biz köyde yaşarken hiç de kimseye zararımız yoktu yani. Gayet de iyi yaşayıp, mutlu yaşayıp gidiyorduk yani.
Yüksel Bey, toparlayalım.
Toparlıyorum. Şimdi dolayısıyla yani yaşayış şeklimizde şey yapıyor. Teknoloji, e-dönüşümde burada bizim işte dediğim gibi Türkiye kendine has hukuksal boyutuyla çok iyi, teknolojiler çok iyi, yerli teknolojiler çıkıyor, artık ihraç ediliyor. Ama biz kültürel olarak dünyanın kurguladığı teknoloji düzenine yeteri kadar uyum sağlayamadığımız için ne demek istiyorum? Devlet, kurum, birey arasında. E-dönüşümü devlet sağlayamıyor. E-devlet diyor. Mesela e-dönüşüm ne demek? Mobil hayatta devletin aslında yok olduğu bir şey demek. Ne demek devlet? Mesela belediyenin yok olduğu bir şey demek. 7 gün 24 saat ben belediyeye ulaşabiliyorum demek. 7 gün 24 saat çalışıyor demek. Yani belediye artık bir bina olmaktan çıkmış. Nerede olduğunu bilmek zorunda değilim. Yani Bursa Büyükşehir Belediyesi Afrika'da arsalar, araziler ucuz olduğu için, elektrik ucuz olduğu için, insan gücü ucuz olduğu için Afrika'da bir yere de kurabilir fiziksel kendisini. O beni ilgilendirmiyor artık. Ben belediye başkanı tanımak zorunda değilim. Belediye başkanından randevu almak zorunda değilim. Belediyeye gidip kapısından içeri girmek zorunda değilim. Çünkü ben belediye artık hukuksal olarak Türkiye'de başvurumu yasal geçerli olarak elektronik ortamda yapabiliyorum. Belediyenin istediği her evrakı artık elektronik imzamla imzalayıp verebiliyorum. Peki buna rağmen Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne niye biz gitmek zorunda kalıyoruz? Çünkü işte o kurum seviyesi bizim kitaplarda, dünya, işte sokakta, burada konuştuğumuz kadar teknolojik dönüşümünü yapmış değil. Devlet onu o hale getirmiş değil. Dolayısıyla iş yapış şeklimiz, yaşayışımız bizim aslında sonuçlarımızı doğuruyor.
Son sözler.
Son birkaç saniye toparlıyorum hocam, kusura bakmayın. Şimdi dolayısıyla da eğer biz yeşil şehir, yeşil ekonomi, işte akıllı insan, akıllı kent oluşturacaksak teknoloji, hukuk ve kültürü bir arada bütünleşik bir olayla ancak sağlıklı bir çözüm alabiliriz. Türkiye'de de teknoloji çok iyi, hukuk çok iyi, ancak kültürel boyut mevcut algıya göre oturmadığı için patinaj yapıyoruz. Özellikle kurumsal ve kamusal alanda bireyler cep telefonu, Facebook'a baktığımızda dünyanın bütün toplumlarına fark atıyor Türkler. Teşekkür ederim.
Hemen ben şöyle bir kapanış konuşmasını yapayım. Füsun Hanım yeşil bilişim konusunda teşviklerin artması gerektiğinden bahsetti. Hüseyin Bey elektronik atık konusunda farkındalığın eksik olduğunu, Yusuf Bey akıllı şehirler konusunda güzel örnekler verdi. Yüksel Bey de tüm bunların bir kültüre dayandığını söyledi. Ben bilişime yeterli önemi verildiğine inanmıyorum. Eğer 2023 yılında ilk 10 ekonomiden birisi olmamız isteniyorsa mutlaka bilişim konusunun daha çok üretime geçmesi ve diğer sektörlerin içinde olması gerektiğine inanıyorum. Sorularınız var mı? Eğer varsa hemen bir iki tane soru almak istiyorum. Çünkü en önemli kısım bu.
Hocam soru almayalım. Soru almayalım.
Bir tane soru alayım.
Bir tane olabilir hocam.
Tamam.
Program saat.
Bir soru alayım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bu akıllı şehir.